Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Yine bir siyakat vesikası okuyacağız. Bir önceki siyakat dersimizde eğer izlediyseniz ona benzer bir vesika, yılı farklı, sadece bir iki kelimesi farklı, gerisi aynı. Bu tür vesikalar şu için önemli arkadaşlar. Bir vesikayı çalışırken dikkatlice okursanız mutlaka başka bir vesikada karşınıza geliyor ve daha sonra onu rahat okuyabiliyorsunuz. Bu cihette hazırlandığınız, okuduğunuz vesikayı çok iyi irdeleyerek anlamanız, okumanız gerekiyor. Nasıl yazıldığına dikkat edin. Lügat kullanın vesaire. İyi öğrenin. Daha sonra mutlaka o kelime karşınıza mutlaka büyük ihtimalle çıkar. Bu cihette arkadaşlar bir nev hem tekrar farklı bir vesika, birkaç kelimesi farklı, hem yeni bir ders olarak okuyalım. Burada mahsubu bir defa bu şekilde yazmış. Şöyle aşağı doğru yazmış arkadaşlar. Tabi öncesinde ihmal ettik. Bismillahirrahmanirrahim var şurada. Evet, ondan sonra mahsup, şu çapraz olan yazımız. Şu mahsup yani arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Burada yine aylıkı ücreti tahmisi kahve ve behai çay ve badyan ve gayrihi berayı nefsi nefisi hümayunu Hazreti Şehriyari, nefsi nefisi hümayunu Hazreti Şehriyari der şehri. Bu Z 12. ay yani Zilhicce ayı arkadaşlar. Sene 1184. Burada kuruş yine 2900 kuruş yazıyor. Yalnız 2900 özür diliyorum akçe. Şurası da akçe arkadaşlar. Özür. 2900 akçedir yazıyor. Şöyle vesikamızı tekrar okuyacak olursak hızlı bir şekilde. Evet, yukarıda besmelemiz vardı. Ondan sonra şu çapraz yazımız mahsup. Metinde de aylıkı ücreti tahmisi kahve ve bahai çay ve badyan ve gayrihi berayı nefsi nefisi hümayunu Hazreti Şehriyari der şehri Z yani Zilhicce sene 1184 akçe 2900.